Merhabalar. Bugün sizlerle bir kez daha P U B G biriktirme sandıkları. Şunu şöyle koyayım. Şöyle envanterden ilk önce bir bakalım. dört tane klasik, bir tane premium, dokuz tane de malzeme sandığı. A G'leri şimdi harcamayacağım. Çoktan yaptım yanlışlıkla. Sandık. Açtım. Yok artık. Kötü çıktı. Bunda hiç yokmuş. Klasik sandık. Burada süreli öğeler var mı? Yok. Evet, yok. İlkimizi ilk açıyoruz. Geliyor. Hadi be A V M deseni. elli gümüş parçacık. Tamam. Evet, bir daha ne çıkıyor? Uy, süresiz Q B Z. Öfkeli tavuk. Başlığımız yine çıktı gibi. Yani o kadar iyi mi bilmiyorum. İlk defa görüyorum öfkeli, öfkeli tavuk Q B Z. Of, çok iyi. <laughs> Acayip. Sonuncusundan ne çıkacak? Hadi güzel bir şey çıksın. Yani bunu o kadar çok beğenmedim. Bornoz. Ve malzeme sandığı. dokuz tane. İnanıyorum çıkacak. Burada süreli çıkma ihtimali de var. Karanlık casus ma- maskesi. Oo, iyi yerden çıkarmışız. Ama ama süreli. Şu M dört yüz on altı süresiz gelsin. Ya da şu karanlık casus. Bu ne lan? Ha, yaban kaşif seti. Son video kapanmış. dört tane daha kaldı. Yanlışlıkla videoyu kapattım. Ana, bu baya kısa oldu video. üç tane klasik sandık kuponu. Ha, bir süresiz çıktı, bir süreli çıktı. Allah'ım yarabbim. Ana, üç dakika falan oldu video.
Aa, süreli san çanta. Kaç tane kaldı? Daha bitmedi mi?
Ne yazıyor orada?
Ben Keş, hadi bana komut ver. Bırak onu Keş.
Son. Bravo. Ve <laughs> bu videoda bu kadar olsun. Görevlerden de görev şey yapalım. Videoya başlamadan önce kaç gümüş parçacığım vardı? Şimdi kaç var? Hakikaten kaç gümüş parçacığım vardı? yedi sekiz tane vardı. Yeni olan bornoz çıktı. Kış sıcaklığı seti çıktı. Bu güzel sete benziyor birazcık. Sonra şuradan şu çıktı. Bu da güzel bir şeye benziyor ama süreli. Burada güzel olmayan bir şey. <laughs> Bu çantayı takalım. Şunu takalım. Onun yerine. Silah desenlerinden süresiz. Neydi onun adı? Öfkeli tavuk Q B Z. O çıktı. Başka ne çıktı? He, şu çıktı. Başka da bir şey çıkmadı. Evet, bu videoda bu kadar olsun. Haydi görüşürüz. Bay bay.